Ara Güler'le yıllar süren bir dostluğumuz vardı. Aramızdaki güçlü bağ, sarsılmaz güven ve samimiyet, bugün onun bu dünyadaki izini sürmem için beni yüreklendiriyor. Eski dostlarla anıları sığdırdığımız fotoğraflarda Ara Güler'i konuşuyoruz. Merhabalar. Konuğumuz fotoğraf sanatçısı Mehmet Kısmet. Çok teşekkür ederim Mehmet Bey. Bizi kırmadınız, bizi evinizde ağırladınız. Aslında konuğumuz sizsiniz ama biz size konuk olduk.
Şeref verdiniz.
Ee, ben bu eve birkaç kez geldim. Gelirken de biraz duygulandım. Çünkü Ara Güler gibi büyük bir ustayla birlikte geldim. Ee, onunla olan dostluğunuzu da biliyorum, arkadaşlığınızı da biliyorum. Ee, daha dün gibi hatırlıyorum. Şu anda sanki bahçede tavla oynarken o taşların sesi geliyor.
Tavla oynuyorduk değil mi? Ah, ah, ya, ya.
Ara Güler özlediniz mi?
Ee, bu Fatih Bey o kadar güzel bir şey söylediniz ki bu özlemekle ilgili. Benim çok e, farklı baktığım bir şey özlem. E, tabii ki çok özledim. Ben özlem duygusunu e, uzakta olan bir yakınım için duymam. Ama e, kaybettiğimizdeki özlem duygusu bambaşka. Çünkü bir daha ne konuşabilme ne görebilme şansım var.
Evet.
Dolayısıyla tabii ki çok özlüyorum. Ee, çok ucundan bize bir şekilde dokunmuş yani. Sırf kendimi kastederek söylemiyorum.
Evet.
İnsanlara çok dokunmuş.
Bunu ben yakından biliyorum. Siz e, Ara Güler'in fotoğraflarını iyi bilen, hatta onları e, bastınız, basan, e, aynı zamanda e, Karanlık Oda'yı çok iyi bilen, teknik anlamda, bilgi anlamda çok iyi bilenlerden birisiniz siz.
Basan. Evet, evet.
E, Ara Güler'i neden İstanbul'un gözü olarak insanlar tanımlandı?
Ee, biraz daha böyle eskilere gidersek, e, bin dokuz yüz kırk sonları, ellilerden beri e, dünyayı bırakın İstanbul'u tabii ki en çok ve en e, derinden fotoğraflamış bir insan, öyle diyelim. Yani diyelim ki görevi de oydu, yani muhabir vesaire, ama e, Benim kendi açımdan, e, sonra tabii tanıdıkça da ben bunu gördüm. Ara Bey'in iflah olmaz bir çocuk tarafı vardı. O çocuk gözü yani diyeyim, yani yaratıcı taraf zaten çocukta yani. Onun o muzip tarafı diyelim ki veya insan tarafı, humanist tarafı İstanbul'u çok derinden fotoğrafladı bana göre. Yani gerçi kendisi hiç kabul etmezdi, ben sanatçı değilim derdi biliyorsunuz. Yani fotoğrafı da haklı olduğu taraftar da çok vardı.
Evet, evet.
Ee, ama diyelim ki bir sanatçı gözüyle de fotoğrafladı. Yani estetiğiyle, yerleştirmesiyle vesaire. Farkında olmayabilirsiniz ne yaptığınızın o sırada. Ama o öyle bir zaman içinde e, mal olur ki işte o zaman da İstanbul'un gözü olmuş olursunuz yani. Sırf İstanbul'un gözü de değil, Türkiye'nin de gözüydü bana sorarsanız yani.
Evet.
Ama İstanbul tabii ki çok önemli. Zaten İstanbul'da yaşayan bir fotoğrafçı. E, çok fotoğrafını gördük. Gün ışığına çıkan oldu, çıkmayan oldu. Ama bir İstanbul tarihidir benim için yani. E, ve maalesef, maalesef zaman geçtikçe kıymeti çok daha fazla artacak. Nesilden nesile de bu bir şeydir, bir tarih aktarımıdır bir yerde yani. Onun için tabii İstanbul'un gözü.
İstanbul'un tarihsel belleğini oluşturan fotoğraflarının dışında Ara Güler'in kadrajının anlamı nedir?
İstanbul'un eski halini dersek evet.
Hı hı.
Yani İstanbul'un eski halinde yaşayan insanları dersek tabii ki. Balıkçılarından kıraathanesine, işte bilenler bilir, e, koltuk meyhanelerindeki sarhoşundan e, yıkık dökük evlerine, ama insanların bilmediği bir de yani e, modern yerlerinde arabaya çekmiştir onların. Ama tabii ki nostaljik tarafı e, bugün hiç kalmamış olan İstanbul'un daha bir eski halidir. Kadraj derseniz e, Ara Bey malum tabii e, bir e, Allah vergisi bir göz bu. Yani zaten fotoğraf öyle bir şey. Yani ya vardır ya yoktur. Yani müzisyenin kulağı gibi. Bir kadraj duygusu, edinilmiş bir kadraj duygusu vardı bence. Baktıkça görüyorum ki e, yerleştirme olsun, ifadeler olsun. Mesela ifadeler çok önemli bir insan fotoğrafı çektiğiniz zaman, yani yüz ifadeleri falan. O dönemin fotoğraf kültürüne de sahip bir şeydi. Evet. O bir genellemek istemiyorum, genel bir göz demek istemiyorum ama e, o onu da aktardı bize, öyle söyleyeyim ve tabii birçok fotoğrafçıyı etkilemiştir. Yani bir de öyle bakarsanız çok fotoğrafçıyı etkilemiştir. Hala makineyle İstanbul'da dolaşan şeyler var, insanlar var yani. Ee, belki bir günün birinde onlar da e, otuz kırk sene sonra bugün nostaljik kalmış olacak yani. Dolayısıyla belgelemek gerekiyor ama doğru gözlem. Yani Ara Bey'de bu vardı tabii ki. Olmaz olur mu? Yoksa dünya çapında bir değer nasıl olursunuz?
Bu kadar doğallığı, yani her ifadenin bir şeysi var. Bir tek şu çocukcağız arabaya bakar olmuş. Hepsinin baktığı yer ayrı, diziliş çok güzel, kadraj gerçekten çok güzel. Yani e, iyi bir fotoğraf öğeleri nelerdir desek şu fotoğrafta da var yani.
Peki en iyi fotoğrafı çeken karanlık odada en iyi baskıyı yapar mı?
Ee, hayır, ben ona çok şey değilim. Yani e, zorunda da değil bana sorarsanız.
Öyle mi?
Çok iyi bir fotoğrafı karanlık odada e, daha iyi veya daha az iyi yapma şansınız var. Ama e, mesela Cartier-Bresson'u mesela istiyorsanız ben bahsedeyim size. Yani meşhur Cartier-Bresson ki e, Ara Bey'le de e, teması olmuş bir insandır malum.
Hı hı. Çok. İstanbul'a geldikleri zaman birlikte dolaşırlar, birlikte fotoğraf çekerler.
Biliyorum, değil mi? Tabii. E,
Şeyleri aynı. Kadrajları, bakış açıları aynı.
işte bakın onu onun için dedim yani bakış açısı birliği diyelim istiyorsanız yani.
Evet. Doğru.
E, mesela Cartier-Bresson e, kendi baskılarını kendisi yapmayan bir fotoğrafçıydı. Yani hani bilen bilir, bilmeyen bilmez. Cartier-Bresson da dünya çapında bir şeydir, bir isimdir yani.
Tabii.
E, ama Cartier-Bresson fotoğraf basmazdı. Yani onun bir baskıcısı vardı. E, ona bastırırdı fotoğraflarını ama ne istediğini söylerdi. Yani çünkü neticede fotoğrafı çeken sonunda ne yapmak istediğini biliyor olduğu gibi değildi. Yani karanlık odada fotoğrafla oynamak da ayıp bir şey değildir. Yani oynamak dediğim onu kes oraya koy manasına değil.
Tabii.
İstediğinizi daha iyi anlatmak için tonlarını doğru koymak. Nitekim işte ben Ara Bey'in fotoğraflarını burada bastığımda gelirdi. Ya evladım şurası açık olmuş derdi. Kendince mesela ya. Ve haklıdır da çünkü ben onun fotoğrafı ben çekmediğim için onun gözüyle görmem mümkün değil. Dolayısıyla mesela Bresson da tarif ederdi. Şöyle olsun böyle olsun diye. Grileri daha çok severdi vesaire. Ee, önemli ama şart değil, onun için söyledim. Ama baskıcısıyla ilişkide olması gerektiğini çok onu savunurum. Yani bir fotoğraf çeken kendi basmıyor olabilir. Çünkü baskı işi başka bir şey diyelim ki.
Evet.
Ya kendi bassa daha mı iyi olur? E, taraf tutayım bence <laughs> daha iyi olur. Çünkü ben o taraftan bakıyorum.
Yani kendi çektiği fotoğrafı kendisi bassa daha iyi olur.
Kendi bas, yani daha iyi olur. Nitekim Ara Bey yıllarca basmadı mı?
Tabii. Şimdi o karanlık odayla ilgili benim bir e, küçük bir anım var. Ben daha arabayla yeni tanışmışım. Bir iki yıllık falan yanında çalışıyorum.
Aha.
E, arabadan inerdi. Evladım ben karanlık odaya giriyorum falan derdi. Sordum dedim ya siz karanlık odada ne yaparsınız dedim. Neden karanlık odada duruyorsunuz?
Hı.
Güldü.
Heh.
Dedi evladım karanlık odada fotoğraf basılır. Ben dedi fotoğraf basılıyorum.
Ya. Aha.
Beni bir gün çağırdı. Karanlık odaya çağırdı. O agranzörün süzülen o ışığı kağıda böyle bir patladı.
Hı hı.
İlk gördüğüm fotoğraf, Ara Güler'in basmış olduğu ilk gördüğüm fotoğraf Allah fotoğrafıdır.
Öyle mi?
Evet.
O da çok önemli bir tabii ki bir fotoğraf.
Dedi işte bak bunu yapıyorum dedi. Bu ne yazıyor dedi burada dedi bana. Dedim Allah yazıyor. Sonra o kağıdı aldı, benim elime tutuşturdu. Al dedi gel yanıma dedi. Aldım.
Kağıtta bir şey yok tabii o sırada.
Kağıt boş o zaman daha sadece o.
Tabii tabii. Ne o, ne güzel bir büyüdür o.
Evet at dedi bu suyun içine bu fotoğrafı. Onun orada banyosu da vardı.
Bayağı da vardı.
Attım. Salladıkça fotoğraf belirginmeye başladı.
Belirmeye başladı.
Salladıkça işte dedi karanlık oda budur.
Budur dedi. En küçüğü şu olabilir. otuz beş milim dediğimiz ki Ara Bey ağırlıkla bunları kullanıyordu. Bu otuz beş milim sinema filmiyle aynıdır. Ama otuz beş milim sinema filmi bunu dik dik yarım kullanır. Oscar Barnack'ın aklına gelmiş ya bunu yan kullansak fotoğraf makinesi yapsak diye Leica makineleri çıkmış. <laughs> Mesela o. E, bu otuz beş milim yani uzatmadan. İşte bu bir, bir büyüğü altı altı veya altı dokuz olabiliyor. Şu anda bu altı dokuz ama altı altı da olur. İşte neticede roll film dediğimiz bu bir boy büyük film. Ee, agansörde takılı olan da dört beş inç dediğimiz biraz daha büyük boya geçmiş oluyor. Makineye ve kullandığınız filme göre değişiyor bunlar. Yani dört beş inç aşağı yukarı on santim, on iki buçuk santim gibi. Çektiğiniz makineye ve kullandığınız filme göre değişiyor bunlar. Mesela şu anda bu agansörde dört beş bir film var. Bunu takıyorsunuz. Ee, işte ondan sonraki işler artık karanlık oda ışığı dediğimiz basma aşamasında kırmızı ışık veya şimdi bu amber dediğimiz daha göz dinlendirici ışıklar var.
Basma aşamasına geçiyoruz.
Baskı aşamasında tabii ki bu beyaz ışık artık olmuyor. Beyaz ışığı kapatıyorsunuz ve mesela şu anda kağıt pozlanıyor gibi düşünün. Evet. Bir, bu kontrast ayarı için değişik renkler var. Şimdi sert kontrast ışığı veriliyor şu anda. Şu anda sizin anlattığınız Ara Bey'in şeyinde olduğu gibi ilk sizin tecrübenizde şu anda bakın kağıtta hiçbir şey olmaz.
Doğru, boş.
Bu ancak banyoya, developer'a koyduğumuz zaman belirmeye başlıyor. Sonra diğer prosesler var.
Zor mudur Ara Güler'in fotoğraflarını basmak?
Zordur. Zorluğu şu, şimdi hep kendisi fotoğrafını çekip e, basmakın arada bir kademesi var. Yani filmi çektiniz, agansöre gidene kadar filmin çok önemli bir kısmı onun banyosu. Yani filmin banyosu.
Evet.
Şimdi filmin banyosunu hep siz kendiniz yapıyorsanız kontrol altındadır. Ama Ara Bey adam oradan oraya koşturuyor. Ee, ya Hürriyet Gazetesi'nin laboratuvarında yıkanmıştır, ya orada yıkanmıştır. Yurt dışındaysa falanca laboratuvarda yıkanmıştır.
Evet.
Dolayısıyla negatiflerin biri birini tutmazdı.
Açığı vardı, koyusu vardı, işte orta tonu vardı vesaire. Dolayısıyla zordu basmak onları. Yani gerçekten üzerinde bir de çok zor şartlarda çekmiş fotoğrafları. Misal mesela bir fotoğraf, hamam fotoğrafı vardır mesela. Aman yarabbim o ne zordu mesela yani. Ağzına tabanca tutan çocuk. Çocuk. Ne zor fotoğraftı. Basması yani. Ee, zordu. Onun için uğraşılıyordu üzerinde yani. Kendi de uğraşıyordu. İstanbul'un gözü, İstanbul'un tarihi, hikayesi bakın nereden neler çıkıyor. Durduk yerde çıkmıyor. Adam fotoğrafını görüyor, fabrikatör olmuş, geliyor arabayı buluyor. Ya bu kitaba tabii birçok kitabı öyle de düşünüp hazırlayamazsınız böyle bir şey. Yani hep onu söylerim. Hayatın tesadüfünü, senaryosunu düşünüp yazamazsınız yani. Bu hayatın senaryosu bu mesela bu. Şuraya bakın. Çok hoş. Ya bu kitabı tek tek sayfalarına baksak, az evvel başka bir şey örneğini vermiştim mesela. Ee, gene aynı burada iki tane arkası dönük adam vardır biliyorsunuz, eski elbiseli. Bilmiyorum bu kitapta var mı yok mu ama vardır herhalde. Gene karanlık oda şeyini söylerken bize şuralarıyla oynamanız gerekir. Mecbursunuz yani. Karanlık oda e, çekimden sonraki e, sizin ulaşmak istediğiniz yere varılan bir süreç diyeyim istiyorsanız. Yani başka bir macera. E, gerçekten başka bir macera. Bir kere e, uzun bir süreç. Bilinmezler var. Sabırlı olmanız lazım. Meraklı olmanız lazım ve müdahale ediyor olmanız lazım. E, siyah beyaz dediğiniz zaten ışık, yani tonlar vesaire. E, onu karanlık odada siz oluşturuyorsunuz. E sonra bir de bunun işte o sizin o küvet dediğiniz yerde banyo süreci var.
Evet.
Orada da müdahale etme şansınız olabiliyor bir yere kadar. Dolayısıyla çok kontrollü bir yer benim için ve çok yaratıcı bir yer. Benim tutkum oradan geliyor karanlık odaya. Eğer zaten düz fotoğraf değil, işin bir de sanat boyutuna bakarsanız, e, sanatın içinde zaten birazcık eğip bükmek, bozmak da vardır yani. Bunu kötü manada söylemiyorum. Hı hı. E, neticede e, işte bir yeri açmak, kapamak, gölge yapmak veya orayı koyu yapıp burayı açıp yapmak, o da birazcık eğip bükmektir. Gerçeği bozmak için söylemiyorum. Size amaca daha, kafanızdakine daha güzel götürmeye yönelik bir şeydir o. Niçin arabayı uğraşıyordu orayla? Belki gök o sırada istediğinden çok daha parlak. Misal. Bulutları görmek istiyor belki orada çünkü atmosferi o tamamlayacak. E orayı yakıyor biraz bulutlar meydana çıksın diye. Misal diye söylüyorum bunu. Mesela Unkapanı iskelesinde, şeyde köprüsünde arkadan iki tane adam fotoğrafı vardır. Arkada vapur bulut şeyleri, dumanları falan çıkar biliyorsunuz orada. E, o da mecbursunuz yani teknik olarak
Onun arkasında caminin minareleri falan.
minarelerini falan gösterebilmek için. Onu mecbursunuz biraz müdahale ederek çıkarmaya. Çünkü teknik olarak onu o sırada görmeniz mümkün değil. Yani yapamazsınız. Neticede siz amacınıza uygun bir müdahalelerde bulunuyorsunuz. Karanlık oda bu. Yani biraz daha romantik söyleyeyim. Bana göre sihir dünyası karanlık oda. Ben torunuma e, karanlık odayı gösterdim. Kız torunum dört buçuk yaşında.
E, ne anlar ki? Ama ben ona bir fotoğraf bastım şeyde.
Aynen.
Aynen o küvetin içinden çıkınca gözlerindeki şeyi unutamıyorum. İnşallah sever, devam eder. O ayrı konu. O büyüye kapılırsanız e, müthiş maceralı ve çok güzel bir yoldur.
Şimdi insanlarımızın art-, artık elinde bir telefon var. Bu telefon öyle bir telefon ki sihirbaz gibi bir şey.
E, aynen öyle.
Hatta orada fotoğrafının rengini, işte her şeyini oynayabiliyor.
Bile oynayabiliyorsunuz değil mi? Öyle oldu şimdi.
Ee, birazcık bizim şeyimiz mi değişti? Yani bir estetik açıdan bakışımız mı değişti?
Bu tabii Fatih Bey önlenemez bir süreç.
Evet.
Yani bu sırf fotoğrafta olmadı. Bu müzikte de oldu aynı şeyler.
Evet.
Yani, yani müzik derken e, çok ben e, benzerlik buluyorum. Yani dijital kısmı ile analog kısmı arasında.
Hı hı.
Analog dediğim işte bizim filmler şimdi.
Evet.
Plak basılıyor, düşünebiliyor musunuz? Yani koskoca otuz üçlük kırk beşlik büyük plaklar basılıyor. E, o, e, film hala yapılıyor bakın. Yani bir ara çok ümitsizliğe kapılmış. Ben ne olacak bu iş diye. Film mi bulamayacağız, kağıt mı bulamayacağız? Hepsi var. Yeni küçük firmalar büyüdü. Bu kendi içinde artarak büyüyor. Öbürü kadar artmıyor ama artarak büyüyor. Bu da sevindirici bir şey yani. E, gençlerin ilgisi iyi kötü var. Ama tabii çok hoş. Gençler ne yapıyor şimdi? E, film çekiyor. Bayılıyorlar film çekmeye.
Analog çekiyorlar biliyorlar. Evet, evet.
Analog çekiyorlar. Şimdi yeni böyle firmalar çıktı. Gençleri de heveslendiriyor. İyi ki de varlar o tip şeyler, küçük basit makineler. E, filmi çekiyor. Filmi scanner'da taratıp e, telefonla arkadaşına gönderiyor.
Çok iyi.
<laughs> Olsun.
<laughs>
Bulaşıyor ya o kısmına.
Tabii, tabii.
Bu bulaşıyor ya, filmin tadına varıyor ya.
Ara Güler'in fotoğraflarından hangileri sizi etkilemiştir?
Oo.
Sevdiğiniz hangisidir?
Çok zor. Ee, bir yandan da kolay yani. E, sonradan çok taklit edilmeye çalıştı ama ne o cami o cami ne zaman aynı zaman. Tabii ki eski camideki o iki kadın ve Allah yazısı oradaki o e, o çok etkileyici bir iştir.
Eski camideki. Benim de ilk gördüğüm. Evet.
E, farkına varmadan benim kendime ait çok sevdiğim bir iki, iki iskemle fotoğrafım vardır. Arabey'in Boğaz kıyısındaki arkadan gemi giderken iki tane boş iskemlesi vardır.
Boş iskemle.
Vurulmuşumdur ona gördüğüm anda. Bir duygu birliği hissettim sanki orada. Yani
Ne anlatıyor o fotoğraf size?
Herkes başka bir şey anlayabilir. Tabii ki ilk intiba bende şeydir, yalnızlık duygusudur. Ee, ama bir yandan da huzurdur. Yani orada bir huzur vardır, bakmayın. Sanki o iki iskemlede birileri varmış da kalkmış gibi.
Mutluluk.
Mutluluk vardır orada yani. Ee, ama bir de tabii ki bir fotoğrafta tonlar, yerleştirme şekli de insanda başka duygular uyandırabilir. Yani bambaşka bir şey. İçinizde bir şey vardır, onu uyandırabilir. Yani oradaki o geminin silüeti, bulutu, işte dumanı pardon vesairesi. Özellikle gençlerde ve yeni fotoğrafçılarda müthiş bir ne kadar net çekiyor merakı vardır. Yani bir fotoğrafı güzel yapan net olması, o fotoğraf fludur biliyorsunuz yani. Flu, kötü manada söylemiyorum. Ama ona anlam katan bir fotoğraf şeydir, bir bütünlüktür o yani.
Biliyorum, anlıyorum.
Ara Bey de galiba o fotoğrafı severdi. Bir sohbette öyle anlamıştım.
Çok severdi.
Değil mi?
Evet. Hüzün var mı?
Var.
Var.
Var. Ama inanın hüzünle huzur aynı şeydir.
Aynı şey değil mi?
Benim için aynı şeydir. Yani hüzünde huzur da vardır. Yani o fotoğrafta huzur dedim ya az evvel, hüznü de kastettim.
Evet.
Çok güzel sordunuz. Tabii ki hüzün de var orada. Hayat var yani orada, bilemiyorum. Orada her şey var. Fotoğrafçı kendisi de anlatamaz biliyor musunuz? Belki Ara Bey hani e, bakan daha başka şey görür çünkü.
Ya Ara Bey de aynı şekilde bunları anlatırdı.
Öyle mi? Ne hoş.
Ee, ona da sormuşumdur bu soruyu.
Ha.
Evladım derdi, geldi işte iki sevgili orada oturdular diyor.
Bak.
Kahvelerini içtiler, vapura bindi gittiler. Ya da diyor tam tersini düşün. Kavga ettiler diyor.
Ama bunu hayal ediyor ya.
Tabii hayal ediyor tabii.
Aynen öyle. Tabii, tabii, tabii.
Kavga etti, birisi vapura bindi, birisi de orada kaldı, kayboldu gitti.
Orada kaldı diyor.
Türlü türlü baskılar var. Dijital baskı var. Karanlık oda baskı var. Ve hatta paladyum baskı var.
Platin paladyum var.
Paladyumu bir kenara koydum. Dijital baskıyla karanlık oda baskısının arasındaki kalite ve ömür farkı nedir?
Fatih Bey çok zor ve tartış, tartışmaya çok açık bir konu. Ama genel şöyle söylemeye çalışayım. İkisinin de artıları var. İkisinin de üstün olduğu taraflar var. Karanlık odada e, ömürden bahsediyor isek çok titizlikle dikkat edilmesi gereken yöntemler vardır. Bir kağıt cinsiyle alakalı, iki nasıl fikse edildiği, nasıl sonradan yıkandı vesaire gibi, nasıl kurutuldusuna kadar çok titizlikle bakılması gereken yöntemler var. Yani biz buna müze veya arşiv kalitesi baskı diyoruz. Dijital baskılarda şu anda sadece iddialar var. Doğru olduğuna inanıyorum çünkü teknik olarak hızlandırılmış bazı testler var. yüz sene iki yüz seneden falan bahsediliyor. Doğru olabilir. Ama burada da kağıt cinsi önemli. Eşdeğer tutabilirim ikisini. İyi basılmış bir karanlık odayla iyi bir dijital baskıyı. Tarafsız olamayacağım ama gene de karanlık oda baskısının kendine has bir derinliği vardır. Çok basit bir şey söyleyeyim.
Evet.
Yani daha anlaşılır bir şey söyleyeyim. Dijital baskının mürekkebini üstten koyarsınız. Yüzeye üste koyarsınız yani matbaa gibi düşünün.
Sizin o büyülendiğiniz şey var ya, o küvetten çıkan, orada görüntü jelatin içinden, arkasından gelmeye başlar.
Evet, evet.
Orada mikronlar konuşuyor ama derinlik farkı vardır. Bunu göz, gören göz anlar. Yani bilen göz anlar daha doğrusu.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben fazla sayenizde eksik olmayın.
Ee, güzel bir sohbet oldu. Estağfurullah.
Çok mutlu ettiniz beni.
Biz de çok mutlu olduk. Sağ olun. Çok çok teşekkür ederim tekrar.
Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.